Merhaba arkadaşlar, Gündem Futbol'a hoş geldiniz. Bugünkü konumuz biraz sonra izleyeceğimiz video. Yıllar geçiyor, rakibimiz ne yazık ki hiçbir şekilde değişmiyor. Buyurun videoya geçelim.
Fenerbahçe'yi şampiyon yapmayan bir güç var Türkiye'de futbolu idare edenlerde. Fenerbahçe'nin hakkını devamlı gasp eden bir güç var. Fenerbahçe hakkını gasp ediyorlar. Bu toplantımızda bunları gözden geçireceğiz. Ve de birinci Profesyonel Futbol Ligi'nden Fenerbahçe çekilme kararı dahi bu toplantıda çıkabilir.
Gerekiyorsa da bir alt lige ineceğiz. Gerekiyorsa. Bu kararı aldığın zaman zaten bir alt lige düşme söz konusu.
Bizim için bu yapıyı yıkmak çok daha önemli. Fenerbahçe gündeme getirmeye çalışmak ve olaya bir operasyon süsü vermektir.
Evet, bunlar internette ulaşabildiğimiz en yakın tarihin açıklamaları. Yıl 1995. İnanıyoruz ki ve biliyoruz ki daha da eskiye gidilse Fenerbahçe'nin kuruluşunda dahi bu açıklamalar yapılmış olabilir. Böyle bir camia, yapacak bir şey yok. Sizlerin de yorumlarınızı videoya belirtirseniz mutlu olurum. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz ayrıca sevinirim. Videolarımızın beğenme izlenmesi gayet güzel. Gayet de güzel beğeni alıyoruz. Özellikle beğeni yapan arkadaşlar ayrıca kanala abone olursa kanalımız daha hızlı büyür. Daha büyük kitlelere ulaşma şansımız olur. Teşekkürler arkadaşlar.